Suriyeli biriyle evlenir misiniz?
Asla.
Neden?
Öyle.
Suriyeli biriyle evlenir misiniz?
Yok.
Biriyle evlenir misiniz?
Yok, evlenmem.
Neden?
Yok, sağ olun.
Suriyeli biriyle evlenir misin? Suriyeli biriyle
Evlenmem abi, yok. Biz onları göndermeye <laughs> çalışıyoruz zaten.
Evlenmezsin.
Evlenmem abi, yok, ne evleneceğim.
Suriyeli bir erkekle evlenir misiniz?
Hayır.
Sen?
Hayır.
Neden?
Ben Karadenizli istiyorum.
Suriyeli bir kızla evlenir misin?
Evlenmem.
Neden?
Türk yok mu abi bu ülkede? İspanyol falan olsun yani.
Kalmadı.
Latin matin. Aynen.
Peki hocam. Suriyeli bir kızla evlenir misin?
Hayır.
Neden?
Abi, Suriyeli bir kızla neden evlenmem? Bir, kültür uyuşmuyor. İki, yani aile yapıları uyuşmuyor. Bu kadar. Ya benim için yeterli.
Suriyeli bir aileye kız alıp verir misin?
Asla.
Neden abi?
Öyle yani.
İle ilgili ama.
Suriyeli biriyle evlenir misin?
Suriyeli biriyle. Sevdiysek olabilir. Ya bilmiyorum, emin değilim ya. Düşünmem lazım.
Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımızı takip edip yorum yapıp paylaşım yapmayı unutmayın. İyi seyirler.